Balgam atmak için bal ve limon kürü. Bir kaşık organik kestane balına birkaç damla limon damlatarak hızlı bir şekilde yapabileceğiniz en basit ve etkili karışımdır. Balın antiseptik etkisi ve limonun asitli yapısı, C vitamini ve antimikrobiyal etkisi boğazlardaki bakteri ve virüsleri temizlemek için en etkili karışım haline gelecektir. Gece uyumadan önce ve sabah uyandığınızda bir tatlı kaşığı bu karışımı tüketmek sizin için yeterli olacaktır. Video içeriği bilgilendirme amaçlıdır. Tanı ve tedavi için mutlaka bir uzmana danışınız. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.